Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Yürüyen Buse. Nasılsınız bakalım? Bugün URF'ta çok salakça bir şey yapıyoruz. Hani az önce de yaptık. Çok güzeldi. Aga biz beş O T P'ye gittik. beş destek kilitledik. Hepimiz destek main'iz.
Hayatın sönüyor. Ben yaşadıkça kimse acı çekmeyecek.
She's an ambulance, she's an ambulance. Just like Sonic, yeah, she's going fast. She's an ambulance.
Yanımda Thresh var. Ne kadar Yunus, Yunus hoş geldin bu arada. Ee, ne kadardı senin Thresh'in?
Hoş buldum.
Bir, bir buçuk mu?
Tam bir nokta yedi milyon. Tam şu an.
bir nokta yedi milyon. Tamam. üç, üç buçukta ben varım. Diğerleri de O T P. Canavar yukarıda bir buçuk milyon o da galiba. Ben hiç puanlara bakmadım bu arada. Hepimiz O T P gerizekalılarız. Hep beraber destek oynuyoruz bakalım. Rakibimiz de şöyle O T P'ler olarak bakalım. Bağlım neler çıkacak bizden. Tamam, şimdi şöyle Thresh Soraka koridoru aslında çok broken. URF'ta özellikle. üç levelden sonra sizi bir şey durduramıyor. O harika bir his. Hele Thresh bir tane kötü tutar. Hadi be Yunus, yaparsın sen. Kral gacısın. Yunus. Sen. Ah be Yunus. Harikasın. Tam olarak bahsettiğim şey bu. Bu arada URF'ta Soraka yüz elli daha az can kaybettiği için can atarken can atmak öyle çok göz korkutucu değil. Ama tabii Yunus'un tutulması... Hadi Yunus yaparsın sen. F P S'in dışından çek adam dibinde.
Yok kanka buradayım.
Ha işte bundan bahsediyoruz. Hay Allah.
Herifler çok şeyler ya. Hmm, Geri oynuyorlar.
Defansifler defansifler. Elden bir şey gelmez.
Anca şey şey kule altında çekebiliyorum.
Bırak bırak, daha bilerekten kendimi öldürdüm.
İnandım inandım.
Bak, olay bu abi, bu başladı işte ya. Her şey bundan ibaret. Oha. Diyar değiştirdik lan. Eee pıt.
Öyle artık ya.
Öldü öldü he. Öldü öldü.
Tamam Yunus, kule altı yaparsın bu arada.
Ah be, ölmedi ya.
Bak o da gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel gel. Gel Kadik sen de gel gel. Hay Soraka gibi. Aa başladı küfürler. Normal oyunda W'sine denk gelince elini ayağını titriyordu yemin ederim. Ova Yunus git Yunus. <laughs> Aga base'lemek zorundalar. Aa o güzel düşünce. On numara olurdun ha.
Aa, Samira da oyundaymış.
Yunus çok kişiler.
Sorun yok ya.
Susturursam. Aa bunu beklemiyordum. Pyke'ın can oranına göre vurması benim için.
Ben de beklemiyordum ya.
Mid'e doğru gidiyorum ben Morgan'ın yanına.
Okey, geldim.
Kazik acı çektirdi. Gel ejder'e gel gel. Mid'e doğru gel, mid'e doğru gel. Ah sinir bozucu. Yunus oğlum arkanda Samira var. Ah muazzam bir his bu. Canlar full. Nami'nin hareket hızı buff'ı var.
Ve ve pentam var.
Penta sana yok. Haram sana bu arada. Şu an atamayacağım besbelli. Yunus'cum atamayacağım. Oo ucundan tuttu lan. Git tankla bir şey olmaz. Aa dur dur ölen var dur.
Tamam. Ah, ben de ölüyordum.
Nereye ölüyorsun Yunus ya? Canım fullmüş. Kimsenin canı inmiyor. Harika bir his. Abi kimse niye ölmüyor? <laughs> Yunus iğrençsin biliyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
Susura girdi.
Bu sefer penta atacağım.
Abartı. Ab Yunus sakin ol. Hadi beşte beş.
Hadi penta penta penta.
Yunus hayır.
Hayır atamadım oğlum. Her şeye bastım ya. Her şeye bastım.
Ya tüm tuşlara bastın ama yemedi.
Ha.
Ejderi aldılar.
Menzilde değiller ki ya.
Kha'Zix sola ejderi aldı. <gasps> Yunus!
Hı.
Sen ne yaptın? Yunus çok yedik.
Bir şey olmaz ya.
Yunus hiç hasar yememişiz gibiyiz ha. Ben bir bok anlamadım şu an olaydan. Aga Yasuo düz vura vura kesti. Ben düştüm. Oo.
Evet sattık gibi.
Pyke çok fena aldı.
<laughs> Burası
Pyke çok fena aldı. Oh. Oğlum flash aldım. Bir tek Atem eksik kaldı. Bu arada Ate'ye de e, bir elveda alırız. Gidiyor gitmekte olan gönlümüzün efendisi.
O yedi.
O yedi evet. Yorumlarda bir O yedi spam alabilirsem çok sevinirim. Ate'nin lanetli kaderini seven benim gibi e, gençler için. Gerçekten benim için hani çok üzücü bir şey. Hani kim gitti lan öyle dümdüz?
<laughs>
Hangi manyak içeri gitti öyle? Allah ne verdiyse. Bunun için dışarı çıkman lazım.
Ha, hallediyorum ya sorun.
Fark ettim onu, fark ettim. Hallediyorsun zaten. Kha'Zix gitti bu arada. Çaldı.
Ne?
Harbi harbi çaldı. Alameti de aldı bu arada tek başına gidip.
Bir dakika dur dur. Al, alacağım onu. Ya,
Çaldırdık. Biz orada Baron'u yarı candan aldık ve çaldırdık Samir'e.
bak ya. Evet ya.
Utanç verici. Neyse Mikael'e var. Git kuleyi tanklasana ya. Aha Yasuo. Aa bunu beklemiyordum.
Tamam güzel. Bak ya ejderi alıyorlar.
Ha şimdi yeniden canlarım falan. Alırlar oğlum. Manyaklar ya. Aga Susur harika bir şey ya. Gerçekten bu arada. Toplanalım mı ya?
Kadim adım alırlar ha bunlar.
Evet, her türlü alırlar ya. Çok ejder oynuyorlar.
Aa gitti. Anam benim, benim dalga da gitti. Yunus o seçi, seçe Q'yu çapraz atsaydın efsaneleşirdin tekrardan, biliyorsun değil mi?
Ters. Evet. Ya bak ya, şey tek skill her şeyimi dodge'luyor herif. Artık çık hayatımızdan.
Vizyon sıfır. Ananı satayım. Fullledim lan.
Evet, onu fark ettim ki.
Yakalamayın.
<laughs> Bu ne?
E atacaktı, atmasını izin vermedim.
Gel. Gel buraya gel.
Abi çok iyi. Oha, Nami'nin dalgasını nasıl silahla vurabiliyor o çar?
At bakayım.
Yunus canın full oğlum, bir şey, bir hasar falan yememişsin, ne oldu hayırdır? Anlamadım.
Kanka bilmiyorum, oyun galiba sorunu, ben hiçbir şey anlayamıyorum.
Oğlum harbiden Soraka burada çok fena. Da bana can lazım şu anda.
Kanka sana ulti atacak o herif.
Hayır ult. Ah şey yana ulti attı, güzel.
Güzel. Hayır. Öldürmeyin beni.
Yok lan, hiç problem yok bu arada. O Pyke çok hızlı ya.
Ah oha. Nerede kaldım?
Aga buradan maçı veririz ha. Samira sustur işe yaramıyor mu? Yarıyor mu? <laughs> Oğlum oyun çok yordu lan. Oo.
Ah. Q atmaktan şu an elim yok.
Oo beynim. Beynim.
Elim yok.
Aga beş support çok eğlenceli ama. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
<laughs>
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şüpheye yer yok.